Yaklaşık iki günden beri bütün mahalle toz içinde. İnsanlar yemek almaya geliyor, yemek bulan yemek toz içinde kalıyor. Geldik buraya bir baktık, hem yerinde yerinde şeyin demirleri çıkarıyorlar hem de su yok. Bu şekilde bir çalışma var. Geldik, şikayet ettik, polis geldi hiçbir şey yapmadı. Valilikten arkadaşlar geldi, tutanak tuttular. Gördüğünüz gibi hala aynı şekilde üç dört tane araba çalışıyor ve hala su yok.
Bina yıkımın tamamında su tankerleri bulundurmalı ve tozu engellemek için yıkım esnasında kullanma yapılır.